Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır kitap okuyamıyordum. Biraz motivasyonum düşmüştü kitap okuma konusunda ama Vedat Milor'un Hesap Lütfen kitabını bitirdim. Yeni çıkan bir kitap sanırım. Tam bilmiyorum ne zaman çıktığını ama İdefix'ten sanırım satın almıştım. Kitap hakkında kısa bir yorumda bulunacağım. Vedat Milor'u seviyorum arkadaşlar. Tabii ki pek çok hayranı var, pek çok seveni var. En çok aklımda kalan Ekşi Sözlük'ten bir yorum vardı. Atatürk eğer Vedat Milor'u tanısaydı onunla gurur duyardı. Çünkü muasır medeniyetler seviyesine çıkmak gibi bir amacımız var biliyorsunuz ülke olarak. Ve hani onu temsil eden bir insan. Hani çünkü kendisi sadece gurme olarak Türkiye'de meşhur ama normalde ekonomi eğitimi almış, Dünya Bankası'nda çalışmış, e, pek çok yabancı ülkede üniversite eğitimi görmüş. Yani aslında adamın gastronomi biraz yan bölümü gibi ya da daha doğrusu asıl uzmanlık alanı ya da akademik alanı değil. Daha sonradan bu alanda ilerlemiş. Arada videoyu durduracağım arkadaşlar. Şurada altını çizdiğim bazı cümleleri söyleyeceğim. Kitap bir söyleşi tarzında. Hani soru ve cevap, soru ve cevap ama kitabın yemekle çok bir alakası yok. Yani son bölümde, 8. bölümde gastronomi üzerine birkaç şey vardı ama genel olarak hayat nasıl yaşanmalı ve yaşam tecrübesi ve güzel tavsiyeler üzerineydi. Hemen birkaç cümleyle örnek vereyim arkadaşlar. Evet, mesela kitabın başlarında sayfa 26'da şöyle çizmişim. Hemen okuyorum arkadaşlar. Hiçbir insanın bir başka insanı o insanın kendini düşündüğünden daha çok düşünmeye hakkı yoktur. Öncelikle bunu kavramalıyız. Farklı örneklere rastladıkça bir konuda bilgi sahibi olduğunu düşünen insanların baskı yapıp sizi suçlayacak raddeye gelebildiklerini bile gözlemliyorum, demiş. Başka? Şu da güzel bir tavsiyeydi arkadaşlar. Sosyal statümüz ne olursa olsun toplumun her kesiminden insanla iletişim kurabileceğimiz ortak diller geliştirmek zorundayız. Bir iş insanıyla, bir akademisyenle, bir bakkalla ya da bir temizlikçiyle konuşacağımız ortak dillerimiz olmalı. Bu da ancak izole kalmayarak kendi hayatımızı nasıl yaşıyorsak yaşayalım, sokağın içinde de var olarak mümkün hale gelebilir. Şu da tam bir cümle değil ama arkadaşlar güzel bir ifade olduğu için aklıma çizmişim çok kısa. Bireyselliğimizi korumak, gazeteci yazar Metin Müner'in tabiriyle kütlenin parçası olmamak için ruhumuza iyi gelecek hobiler edinmemiz gerekiyor. Yani hobileri ruhumuza iyi gelmesi ifadesi ve düşüncesi bence çok hoş.
Özellikle şöyle bir eleştiri de vardı. Ekşi Sözlük'te görmüştüm sanırım. Türk insanının hobisinin olmaması, yani ekseriyetle ağırlıklı olarak belli bir hobimizin olmaması eleştiriliyordu. O yüzden Vedat Milor haklı sanıyorum. Sevdiği işi yapan insan, sevmediği işi yapan insana göre daha az para kazanabilir ama bir şekilde geçimini sürdürebiliyorsa daha mutlu olacağı kesindir. Yani pek çok kişinin katılacağı bir şey. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Toplumumuzda bir alanda hüner sahibi olmanız o alanda başarılı olacağınız anlamına gelmiyor. Çünkü başarı kavramı politikleşmiş durumda ve gün be gün bireysel menfaatler liyakatin daha da çok önüne geçiyor. Evet, bu tarz eleştiriler hani haklı ya da haksız, büyük ölçüde haklı ama vardı. Biraz insanı karamsarlaştırıyordu. Evet, şuna da çok katılıyorum arkadaşlar. Hayatta bazı anlar vardır ki yeterince açık ve dürüst olmalı, gerekirse kırıcı olmayı göze almalı, sade ama kararlı bir dille düşündüklerimizi açığa çıkarmalıyız. Yani benim de çok katıldığım bir şey. Çok kibar, çok naif olmaya gerek yok. Bazen bazı şeylere sert bir tepki ya da sert bir üslupla karşılık vermek gerekiyor. Şu da gene şey bir cümle arkadaşlar. Üniversiteyi birincilikle bitiren gençlerimizin iş bulamadığı bir ülkede haysiyetimizi korumayı başarmak hepimiz için büyük bir sınav. Birincil gaye hayatta kalmak, sonra hayatı güzelleştirmektir. İşinden olan bir arkadaşımı hatırlıyorum. İş Bankası müfettişliğini bıraktı ve şimdi ekonomik olarak oldukça kötü durumda. Demiş. Böyle şahsi örnekler de vardı arkadaşlar. Şu cümleyi de okuyup arkadaşlar bitireceğim. Kitabın yarısına kadar daha baktım ama hepsini okumama gerek yok. Huzurlu insan, ilgi alanları geniş olan insandır demiş. Şuna da katılıyorum arkadaşlar son olarak. Nesnel değerler, yani bizim algılarımızdan ve kişisel değerlerimizden bağımsız değerler olduğunu düşünüyorum. Ben de böyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani her şey göreceli değildir. Her şey kişiye göre değildir. Bazı değerler, bazı olgular nesneldir. Herkes için geçerlidir. Evet arkadaşlar, kısacası güzel bir kitap. Bunu anneme de vereceğim. Annem de okusun diyor. Yani Vedat Milor kendisinin ne kadar değerli ve farklı bir insan olduğunu ortaya koymuş. Yani kendisi gibi olmak tabii ki çok kolay değil. Dik durabilmek, haysiyet sahibi olabilmek, yani bazı insanlar için lüks diyebiliriz. Özellikle belli bir statüdeyseniz. Ancak kitap keyifliydi. 2-3 günde okunabilecek bir kitap. Sorusu olan varsa yanıtlayabilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.